Faaliyetlerin bir yenisine bugün tanıklık edeceğiz. Bugün birbirinden kıymetli, üç değerli misafirimiz var, konuğumuz var. Konuklarımız Toprak Mahsulleri Ofisi Diyarbakır Baş Müdürü Sayın Abdurrahman Güneş, Et ve Süt Kurumu Müdürü Sayın Hamdullah Güven, Çaykur Pazarlama Diyarbakır Bölge Müdürü Sayın Ali Satı kurumlarıyla ilgili bizlere bilgi verecekler.
Diyarbakır Başmüdürlüğü sıfatıyla karşınızdayız. Kurumumuz, Sayın Moderatörümüzün de söylediği gibi 1938 yılından itibaren varoluşunu savaş süreçleri ve tüm ekonomik sıkıntılı dönemler içerisinde teşkilatlanarak hizmetlerine devam ediyor. Dönem içerisinde de zaman zaman konjonktürün ihtiyacına binaen yeni yapılanma süreçleri yaşanıyor. Şu anda da son bir yıl içerisinde başmüdürlük statüsüyle Türkiye'de 30 noktadan hizmetimizi taşrada devam ettiriyoruz. O daha önceki ilk kuruluşunda saf üreticiye yönelik bir hizmet alanı içerisinde uzun süre faaliyet göstermiş. Ondan sonraki süreçlerde de artık ülke sadece üreticiyle değil, üreticinin yanında bir de tüketici boyutunun da devamlı canlı tutulduğu ve ihtiyaçların çeşitlendirildiği dönemler içerisinde tüketici hassasiyetini de öne alarak daha önceki sloganı olan TMO çiftçinin kara gün dostudur ifadesinden üretici ve tüketicinin dostudur genel yani o. Mardin, Şırnak bölgelerine hitap ediyoruz. Bu da yine aynı sahada bulunan Alman yapımı 1950 çelik silo. Bu artık çok kullanmadığımız, teknolojik olmayan, maliyetleri yüksek olan tesisler olarak bulunuyor. Bunların Kolombiya çelik silo diye adı geçiyor. Diyarbakır Başmüdürlüğü 2003 yılına kadar Türkiye'deki 10 bölge müdürlüğünden biri olarak hizmetlerini yürütmüş. 2003 yılından sonra da bir yeni yapılanma sürecine girmiş, şube müdürlüğü hizmetiyle devam etmiş. 2001 yılı başından beri de baş müdürlüğe dönüşmüştür.